işte pornografik yayınlar, bilmem neler, kötü şeyler var diye interneti suçlarsanız yanlış yaparsınız.
Aynen.
Siz önce eğitimi verin. İnsanlar bu eğitim, doğru eğitim verin. Bu eğitim karşısında ahlaki değerler, eğitim. Adam kendi otokontrolünü yapsın. Yani o zaman dünyadan bütün silahları kaldırdığımızda cinayetler falan bitecek mi? Buna benziyor. Yani yapmayın böyle şeyler.
Fark etmez, millet boğazına sarılacak bu sefer bunu.
Gündemi, gündemi hani değiştirmek, gündemi bilmeyen insanları olumsuz yönde etkiliyorlar. Bu sefer insanlar ne düşünüyor biliyor musun? Aa, ben gözlüğü koydum, artık her şey çok sağlam hani. Anladın mı? Halbuki bunlar büyük yanılgılar. Lütfen bunları yapmayalım, gündem oluşturmayalım.
Sadece yapılan şey gözlenmiş oluyor.
Ve şunu görüyorum ki şu, şu kadar da düşünülmüyor. Yani hani büyük şirketlerin tek amacı var, reklam yapmak yani.
Yani.
Ve bak kaç gün gazetelerin birinci sayfalarında, değil mi? Devlet Bakanı ile birlikte, yani devletin bakanı ile birlikte aynı masayı işgal ettiler. Oturdular, reklamlarını yaptılar. Yeni ürünlerinden filan söz ettiler. Yani. Hani çünkü gözcü şöyle falan.
Kesinlikle tabii canım.
Yani ben hani bu tip şeylere, yani ben istiyorum ki her şey düzgün gitsin. Her şey düzgün gittiği zaman zaten sorun olmaz. O yüzden de bunlar bu tip şeylerle olmaz diye düşünüyorum. Naçizane fikrimdir.
Bu arada e, Erdem demiş ki bilgitv nokta com slash forum adresine gerek yok. bilgitv nokta com direkt foruma yönleniyor zaten. Bir canavar yarattık bak, direkt amca götürmeye başlamış olayı.
Hı? Öyle mi? Evet, o zaman w w w nokta bilgitv nokta com adresinden foruma gidiyoruz.
Evet. Bu arada Erdem deyince aklıma geldi. Sen telefon işini ne yaptın?
Ee, valla yarın bir telefon sanıyorum alacağım. Ee, bu arada da bugün hatta yeni bir telefon tanıtacaktık. Seninle de konuşmuştuk muhtemelen.
Hı hı. Evet.
Fakat ben tabii bugün Ankara'dan döndüğüm için ve vakitli olmadığı için ofise gidemedim. Karşıda değildim. O yüzden de hani telefonu alamadım artık haftaya. Yani
E artık bir ödüllü D dokuz yüz alırsın. Biliyorsun.
ödüllü D dokuz yüz.
D dokuz yüz ödülü aldı.
Güzel. O zaman programdan sonra bunu bir konuşalım seninle ayrıca.
Kesinlikle.
Bu arada konuşalım.
Hatta Erdem'le konuşalım biz bu konuyu.
<laughs> Telpa bugün bize yeniden tanıtmamız için Samsung'dan bir telefon yollayacaktı. Fakat ben bugün geç geldiğim için karşı tarafa hiç geçemedim. O yüzden alamadım. Artık önümüzdeki hafta yeni bir modeliyle sizlerin karşınızda olacağız. Bu arada tekrar söylüyorum, bizim programımız tamamen açık bir platformdur. Ürününü tanıtmak isteyen herhangi bir şirket, kurum, kuruluş varsa,
Geri istememek kaydıyla gönderebilir.
evet, özellikle ürünler üç bin doların üzerinde olacak. Birkaç tane şartımız var. üç bin doların üzerinde olacak.
Anında paraya çevrilebilecek.
<laughs> Çevrilebilecek, masa üzerinde karizma yaratacak ürünler olursa mesela hmm, e, <laughs> mesela altın saat <laughs> şeklinde ve teknolojinin <laughs> Bulgari altın saat, kolye falan, hani nasıl yapılıyor bizi teknolojik anlamda, elmas mesela nasıl yapılır filan gibi şeyler var.
<laughs> Şorokko Edition mesela. <laughs> Ama iki tane. Şey değil mi? Bulgari. Pırlantanın mesela beş tane şeyi var. E, kalitesi var. Onların hepsinden birer tane getirsinler.
Mesela birer taşı ya da şöyle yapsınlar bize, hani o parayı yapıyorlar mı?
Biz burada test edelim.
Pırlantaları altın.
<laughs> Değil mi?
Biz yere atlayıp toplarız.
Kaşımıza gözümüze koysun.
<laughs> Evet.
Ee, Bu arada ben geçenlerde internette dolaşırken bir şey gördüm. Onu paylaşmak istiyorum. Ekrana hemen verebilirsek görüntüyü. Şunu sen daha önceden görmüşsündür büyük bir ihtimalle. Şu, bu gördüğünüz
Ekrana görüntü olsun.
gelmedi mi görüntü?
Sen tarif et bakalım. Şöyle yap, iki kelime yabancı.
Şöyle tarif edeyim o zaman. Ee, normal U S B bellek düşünün arkadaşlar. U S B bellekler ne kadar olur?
Ha, o şeyi diyorsun sen.
Serçe parmağı büyüklüğünde, evet.
Esprik ha.
Ee, bir gigabaytlık. Evet, bir gigabaytlıkmış. bir gigabaytlık bir U S B bellek düşünün. Normal U S B'ye takıyorsunuz işte. Diyelim ki, e, belgelerinizi atıyorsunuz. Ne kadar? beş yüz megabayt. Attığınız zaman yarı yarıya şişiyor.
<laughs>
Evet. Ondan sonra daha fazla belge atıyorsunuz, evrak atıyorsunuz. Bütün dolduruyorsunuz işte şeyi, U S B belleği. Bu sefer tamamı şişiyor. Ve şey, esnek abi, balon şeklinde şişiyor.
Evet, içindeki datayı sana simüle ediyor ne kadar data olduğunu falan.
Evet, aynen. Böyle mıncıklıyorsun datayı falan. Güzel bir şey.
Enteresan bir fikir, evet.
Patlayınca ne oluyor?
Patlayınca datalar yerlere saçılıyor böyle. Onları topluyorsun. bir, bir, sıfır, sıfır, bir falan.
bir, bir, sıfır, bir, bir, sıfır.
Cımbızla alıyorsun. Biraz karışıyor tabii ondan sonra. Birleri sıfırları koyarken.
Abi güzel, güzel bir şey ama yani benim hoşuma gitti.
Evet. Enteresan fikir, yaratıcı fikir.
Evet yani bilmiyorum.
Bak o klavye hala çıkmadı. Bir yıl önce falan konuşuyorduk ya hani tuşların üzeri ledli.
Hı, evet.
Değişiyordu daha onu yapıp.
O şey Japonca olabiliyor, İbranice olabiliyor.
İstediğin oyunla göre değişebiliyor falan filan.
Hı, evet.
Son dört dakikamız falan Bülent Bey isterseniz.
Son dört dakikamız. O zaman yavaş yavaş kapanış mesajlarını vermeye başlayacaksak.
Evet, varsa birkaç tane.
Buradan çok fazla soru yok aslında. Gelen bir iki tane soru da açıkçası buradan çok cevaplanabilecek sorular değil arkadaşlar. O yüzden direkt yönlendirmeyi tercih ettim.
Onları pas geçiyorsun. Pas geçiyorsun.
Evet, pas, pas geçme hakkımı kullandım.
Buyurun.
Birazdan da zaten yüzde elli soru için başka birini arama <laughs> hakkımı kullanacağım.
<laughs> Ben de şöyle yapayım bak. Emin misiniz?
Ver, ver çeki, ver çeki. <laughs> Direkt atlarım ben.
Evet. Hı.
Bu arada Emrah askere gidiyor biliyorsun. İzmir Gazi Emir'e çıktı. Buradan da kendisine çok çok selam söylüyoruz.
Geçmiş olsun <laughs> diyoruz İzmir Gazi Emir.
Ee, uzun dönem gidiyor, on beş ay.
Kendisine de buradan geçmiş olsun diyoruz.
Yani bir gün gelecek, bir gün kalacak. Şafak o gün senin için doğacak ama on beş ay sonra olacak.
Vay be, askerim mi? Görüyorsun değil mi? Asker edebiyatı da var.
Ee, yaptık, olacak o kadar.
Fakat Gazi Emir zor bir yerdir diye hatırlıyorum.
Gaziem,
Yanlış mı hatırlıyorum?
Gazi Emir istikam diye biliyorum. İstikam olduğu için, yani yanlış hatırlamıyorsam,
Öyle mi diyorsun? Ben biraz zor gibi. Ege bölgesi genelde zor. Ben de Manisa Alaşehir'deydim.
e tabi o sıcakta <laughs> on iki saat eğitim yapınca zor oluyor normal yani.
Yani hayır, Manisa Alaşehir'den sonra bir baktım hani tezkereden sonra falan gazetede bir gün böyle şey yapmıştı. En zor hani askerlik yapılan yerler.
Evet, istikammış bu arada abi.
Manisa Alaşehir falan çıkmıştı.
İstikammış.
Yani Ege'de ben de Manisa deyince o Manisa falan <laughs> demiştim. Manisa ey falan <laughs> Ege filan.
Evet, Manisa, ondan sonra Manisa mı falan.
Sonra bir gittim yüz kilometre falan tabii öyle <laughs> mesafeler var yani en yakın yerleşim birimlerine falan.
<laughs>
Ama şey e, hani askerlik e, her gencin, Türk gencinin yapması gereken ve gidip hakikaten insanları disipline eden ciddi çok önemli bir görev, vatani hizmet adı üzerinde.
E, gittikten sonra ilk hani bir hafta falan tabii insan biraz böyle şey oluyor, adapte olana kadar. Adapte olduktan sonra su göz açıp kapayıncaya kadar geçecek tabii ki.
Bizim yazanların çoğu zaten şeymiş, İzmirliymiş. Herkesten bir yorum çıktı ama genelde iyi yorumlar var Emrah'cığım.
İyi bak, demek ben yanlış biliyormuş.
O, o yüzden problem yok. E ben de mesela babam